Oyuncuların, şampiyonların, önce gençler geliyor. Yiğit Yıldız, Meftun'la geliyor. Sırada Ege Yıldırım var. 40 numaralı formasıyla Ege. O da Okay Boy Carter'in şarkısıyla sahne alıyor. Gençlik ateşiyle özellikle şans bulan, bu şampiyon kadroda yer alan genç isimler ilk olarak gelir her zaman. Burada da öyle. Emir Enes Aras, sırada o var. Life is life. Emir Enes Aras bu şarkıyla geldi. Bu şarkıda akıllara da tabii ki Maradona geldi. Omzuyla, kafasıyla yaptırdığı ve yaptığı top cambazlığıyla yıllarca aklımızdan çıkmayan o kliple. The time is now. Sıradaki şarkı İzzet Furkan Malak. Herkes sevdiği şarkıyla çıkıyor. Gençler taraftarlarını, ailelerini gururlandırarak geliyor. Şu an ağır ağır geliyorlar ama herhalde en ağır oldukları an bu an olacak çünkü. Hızlı gelişimleri durmasın, yıldızları parlasın. Futbolculuk kariyerleri sağlıklı bir şekilde yol alsın. Mateusz Lis, ülkesinin bayrağı sırtında, alkışlar ona, kaleyi korudu, sağlam durdu, geçit vermediği çok maç oldu. Hemen geldi İzmir'deki ikinci macerasında sarı kırmızılı formayla şampiyonluk yaşayarak Süper Lig'de mücadele edecek kadronun çok önemli bir parçası oldu.
Yıllar önce Arsene Wenger bu Polonya'dan çok iyi genç kaleciler çıkıyor demişti. Hakikaten öyle oldu. O jenerasyonun bir parçası da Lis oldu. Taha Altı kardeş Cendere ile geliyor. Savunmadaki iyi duruşu, risk almadan garantiye geçişi, taraftarla iletişimi, yerinde müdahaleleri, zamanında araya girişi. Taha Kurtlar Vadisi ile geldi, Cendere ile. Savunmanın devi geliyor. Brezilyalısı geliyor. Heliton ülkesinin bayrağını sırtına aldı. İşte böyle geliyor. Army's şarkısıyla. Savunmada geçit vermediği çok maç vardı. Hücumda ön direkte hep o vardı. Duran toplarda, gollerde de arkadaşlarına paslar verdi, sahne aldı. Kısa sürede de taraftarın gönlünü aldı. Şu anda da sahnede yerini alıyor. Heliton. Alkışlarla Celil Yüksel geliyor. Yıllarca bu ligde genç yaşta şans buldu. Önemli işlere imza attı. Adana'dan Samsun'a, oradan İzmir'e. Çoğu gitti, azı kaldı. Azer Bülbül'le geldi Celil. Şimdi keskin bir geçiş olacak parçalarda. Kubilay Kanatsız Kuş ve ardından parçasını bekliyor. O parça geldi. Bir klasik.
Bursa'da çok genç yaşta profesyonel oldu. Birçok takımda oynadı. Göztepe'ye geldi. Kritik anlarda sahne aldı. Çok gol atmadı ama şampiyonlukta pay sahiplerinden biri oldu Kubilay. Kucaklaşıyor arkadaşlarıyla. İşte tünelde bekleyenler heyecanla. Kulübede beklediler. Çok maç boyunca şampiyonluğu beklediler. Süper Lig'i beklediler. O gün geldi, şimdi de sahne almayı bekliyorlar. Gürsel Aksel de sahne almayı. Ahmet İldiz coşkulu. Muhammed Ali gibi kenarda. Gazapizmle Muhammed İldiz. Şimdi şov zamanı. Sağ solu keserek geldi. Şovunu yaparak geldi. Gazapizmle geldi, madalyasını aldı. Enerjisiyle sahada hep vardı. Sahnede de o enerji hiç bitmemiş gibi devam ediyor. Altyapı çok önemli. Kulüp aidiyeti çok önemli. Kulübün dinamiklerini bilmek çok önemli. Genç yaşta formayı sırtına geçirmek çok önemli. Ama devam etmek, şampiyonluk daha önemli. Arda geldi. Arda Özçimen. Güzeller içinden geliyor İzmir'de Arda.